Evet, etimolojide bir başka bölüme hoş geldiniz. Bugün konuklarımız lokal kültürü, etnografik katkıları için Michelangelo Guida. Yani iki dünya bir araya gelsin İtalya'yla. Diyorlar ki nereden buluyorsunuz böyle çatır çatır Türkçe konuşan İtalyanları, Fransızları diye. Nereden buluyoruz Michelangelo?
Çarşıda.
Çarşıda buluyorsun, evet, değil mi? <laughs> Ya arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yeteri kadar çarşıda gezerseniz siz de bulabilirsiniz.
Makarna falan çok pahalı, tamam mı? Artık öldük, bittik. Michelangelo çok güzel de bir aşçı aynı zamanda.
Geçen zaten şöyle bir şey olmuştu. Bizim sizinle bir buluşmamız lazımdı. Bir iş vardı. Siz ben Michelangelo Hoca'ya gidiyorum yemek yemeye dedik gelmemiştiniz.
Evet, gelmedim çünkü çok güzel.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Michelangelo. Ağanın eli tutulmaz var mı? İtalyanca'da ağanın eli tutulmaz.
Nereye tutulma?
İtalyanca'da böyle bir ekspresyon var mı?
Yok.
Feodal toplumda böyle bir ifade olmuyor olamaz. Sen yeterince köylü değilsin sadece. Çok şeylidir.
Olabilir.
<laughs> Çok şey.
<laughs>
Peki hocam bugün İtalyanca etimolojisinden mi bahsedeceğiz?
Evet. Evet, İtalyanca kelimelerden bahsedeceğiz.
Yani İtalyanca'dan dilimize geçmiş kelimeler.
İtalyanca Türkçe'ye geçmiş çok kelime var. Fransızcaları az çok anlayabiliyoruz. İtalyancaları anlamak bir tık daha zor. Ama özellikle belli alanlarda. Argo bunlardan biri. Yani küfür. Bizim küfürlerimize, argolarımıza çok fazla İtalyanca kelime girmiş.
Neden hocam?
Çünkü abi denizcilikten geldiği için, denizcilik, tefecilik, işte bu tip işlerde çok olduğu için mafya bilmem ne. Bunlar ve Galata'dan falan da türediği için buralar İtalyanların çok hakim olduğu yerlerdi. Biliyorsunuz Galata bir Ceneviz kolonisiydi. Biliyorsunuz hala oradaki kiliseler Katolik kilisesidir. Mesela Ortodoks bir halk olmasına rağmen bazıları en azından ve hala İtalyanca konuşan da bir topluluk Türkiye'de hala vardır.
yüz yıl önce hatta İtalyanca konuşuluyormuş herhalde. Michelangelo hocam az önce öyle söyledi bana.
Pera'da İtalyanca lingua franca olarak kullanılıyordu.
Evet, evet, evet.
Bir de aynı zamanda İzmir, Trabzon'da da önemli İtalyan topluluklar var.
Hala da hala da hala da varlar.
İzmir'de hala var.
Biraz Fransızlaşmış olabiliyorlar Fransa'ya okuyarak falan. Ama İtalyanca, Fransızca bilen Levanten dediğimiz bir kitle var. Osmanlılar İstanbul'u aldığında Galata'yı ayrı fethetmediler. Galata ayrı bir şehirdi, ayrı bir hisardı. Oraya Cenovalılar teslim etti. Çünkü orası bir ticaret kolonisiydi. Belli haklar karşılığında. Ama ondan sonra yerleşik hale geldi. Oradan geldiğini tahmin ediyorum.
İstanbul'un fethi tarihi yarımadanın fethi o zaman.
Tarihi yarımadanın fethi. Evet, Üsküdar falan zaten bizdeydi. Galata'nın da ayrı bir şey vardı. Anahtarını yolladılar Fatih Sultan Mehmet'e. O da onlara kılına zarar gelmemesini sağladı. Ama İtalyanca kelimeler sadece oradan gelmiyor. Kasımpaşa'da biliyorsunuz daha önce anlattım. Kasımpaşa'nın eski adı ne biliyor musun?
Nedir?
Nova Calabria. Yeni Calabria deniyormuş. Çünkü Kalabria'da esir düşenler orada çalışıyorlar. Denizcilik şeyleri olanlar kürekçi oluyor en dandiklere. Daha şeyler işte Girit'ten de çok giden olur orada. Ve İtalyanlar onları geri çalmaya çalışır. Çünkü bu çok şey böyle hani bizim Aselsan mühendisi gibi bir şey iyi usta o zaman yani.
Kitapta da vardı böyle bir bilgi hocam.
Evet, evet, evet. Sultanın Casusları'nda anlattım yani. Çok casus da çıkıyor. Çünkü oradan gelen Kalabriyalı. Hatta Tommaso Campanella isyan ettiğinde bunu Osmanlılarla beraber bir isyan planlamıştı. Ve bu isyanın sonunda başarısız olunca kaçma planladığı yer buradaki yeğenleri, kuzenleriydi. Kalabria'ya gitme. Çok İtalyan vardı.
Cervantes de gelmiş diyorlar hocam, ne diyorsunuz?
Cervantes gelmedi. Hayır abi, bunu bunu herkes bilir. Cervantes İstanbul'a gelmedi. Bunu hangi Osmanlı belgesinde buldular bilmiyorum. Cervantes bak esir düştü. İnebahtı'dan biraz sonra, İnebahtı değil. Ondan sonra Cezayir'de beş altı yıl yaşadı. Dönünce de o dönem Müslüman topraklarında yaşayan Hristiyanlar döndüğünde Engizisyon'a ne yaptıklarını açıklamak ve bunun için şahitler bulmak zorunda. O yüzden Cervantes o kadar ünlü olmasa da o zaman Alcalá de Henares'te Engizisyon'un karşısına çıktı ve yıl yıl anlattı.
Ve bu dokümanlar var ve bir kitapta da yazılı. Cervantes in Captivity. Türkçe kitap var. Türk Deniz'i Cervantes diye. Onun daha iyisi İngilizce bir kitap var. Cervantes in Captivity. Orada da anlatır. Biri çıktı haberlere. Ben dedi Osmanlı belgelerinde buldum. Osmanlı belgelerinde sen Cervantes'in Miguel'i nasıl okudun? Miguel yazdıysa yani köleyi öyle uzun uzun yazmaz. Hangi belgede buldun? Yok böyle bir şey. İstanbul'a falan gelmedi. Adam Cezayir'e geldi. Zaten oyunları var. Hep Cezayir'de geçiyor. Orada hatta Hasan Veneziano, Venedik Hasan Paşa'nın falan karşısına çıkıyor. Yazdığı eserlerde var. Biz o dönemin köleleri, hayatlarıyla ilgili detaylı bilgi kolay kolay alamıyoruz. Cervantes'e ilgili çok bilgi var. Ne yaptığı çok belli. Herkes biliyor. Fakat Türkiye'de bir şey biri uyduruyor abi bu medya. Basında çıkan tarihle ilgili hiçbir habere inanmayın. Yani yurt dışında da öyle. Çıkıyorlar işte abi yeni şey buldular. İşte ne bileyim Meksika'da bir taş buluyor biri, yanlış yorumluyor. Bunlar o beş sene sonra fark ediyor. Yanlış yorumlandığı bildiği halde gidiyorlar şey diyorlar abi. İşte Homo sapiens Meksika'da da çıktı üç yüz elli. Ya yalan. Klik için her şeyi yapıyorlar. Ona tarihçiler de şey oluyor. Cervantes İstanbul'a gelmedi. Period. Bir de Kılıç Ali Paşa Camii'nde çalışmış falan. Hayır. Öyle bir şey yok. Yani bağlantıyı da kurmuşlar.
O da Kalabriyalıydı.
O da Kalabriyalıydı, evet. Çok severiz Kılıç Ali'yi. Bak iki tane Kalabriyalı çok önemlidir. Gennaro Ivan Gattuso bir de Kılıç Ali. Ondan da başka yok. Evet birkaç kelime söyleyelim bari. <laughs> Programa girelim. Abi argo'da ilk akla gelenler mesela. Çok hani Türkçe gibi duran değil mi? Faça atmak diyoruz. Ondan sonra racon kesmek. Bunlar mesela direkt İtalyancadan gelen. Faça ne? Faccia. Faccia atmak. Yani suratı çizmek. Racon kesmek. Reason kelimesinin İtalyancası. Ragione. Manca diye bir kelime var. Yemek için kullanılıyor. İtalyanca mangiare, Fransızca manger. Yemek demek. Dolayısıyla manca da yemek anlamında kullanılıyor. Bugün artık kullanılmıyor ama Kadıköy'de de bir yer var. Manca diye bir ufak bir kafede var. İzbandut. Bunu biliyor muydun Michelangelo? İzbandut zıbandito. Bando sürgün demek. Zıbandito expanded yani sürgüne gönderilmiş. Volta atmak diyoruz. Volta dönmek. Böyle mi dönmek?
Yani işte geri dönmek, U dönüşü yapmak.
U dönüşü. Volgere, volta.
Hapishane avlularında U dönerek.
Evet. Atılan şey. Şimdi bir de bir şey daha var. Bize gelen kelimeler İtalyanca'dan bazen Venedikçe üzerinden geliyor. Venedikçe İtalya'nın bir diyalekti. Burası gibi değil orada. İşte şu dil mi bu dil mi diye de konuşulan bir ülke değil. Diyalektlere de dil gibi muamele ediliyor. Çünkü İtalya şeyini çok geç sağladı. Mesela Napoletano ya da Sardo anlar mısın sen?
Sardo'ya bağlı ama çünkü üç tane ayrı lehçeler var. Genellikle anlaşılmaz ama Venedik lehçesi de pek anlamam.
Onlar Ç, Z der. Böyle mesela strada sokak yerine calle derler, İspanyolcadan gelmiş. Mesela şey Romalılar sucio diyor. Sucio. O da İspanyolcadan gelmiş. Cose suzze, yani dirty things falan derler. Dolayısıyla böyle çok fazla varyasyon var. Operaları izlerken de mesela bazen anlamıyorsun ne dediğini. Ve nerede yazıldığı anlaşılıyor. Sen operayı dinlediğin zaman mesela nerede yazıldığını anlayabilir misin?
Yani şimdi o geç opera anlaşılıyor. Çünkü sonuçta standart İtalyanca kullanmaya başlıyorlar. Biraz daha şeydi.
Ama kancero diyor abi mesela. Kancare diyor mesela. Çok garip yani. Şanje gibi.
Ama yani lise eğitimi almış bir İtalyan anlar.
Bence kasıtlı yapıyorlar zaten.
Çünkü sonuçta mesela işte yerel edebiyat da okuduğumuz için
Bir de on dokuzuncu yüzyılda hala kullanılıyor bazıları onların yerelde.
tabii kullanılır.
Yani o kadar oturmamış. Türkiye'de falan da öyle bazı ifadeler.
Valla ben yani Napoli lehçesi mi standart İtalyanca ama biz kullanıyoruz o kelime. Kancari kullanırız.
Kancari kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Gelişmemiş olduğunuz için. Gelişmiş toplumlar kancari falan demiyor kardeşim.
O yere kimliği
Yerel, biz yerel kimliğimiz üniter devlet yanlısıyız arkadaşım.
Bir gün Napoli'ye tekrar yolunuz düşerse bunları hatırlatırlar size.
<laughs> Yok, biz Maradona'dan dolayı Napoli'yi çok seviyoruz canım zaten.
<laughs> Peki hocam bunlar İtalyanca'da da argo anlamlarda mı kullanılıyor yoksa bizde mi argo olarak geçmiş?
Yok. Var mı?
yok hiç şeyde.
Yani çünkü evet bizimkiler almış işte. Yabancı kelimeyi almış. Foya da mesela folyanın Venedikçesi foya. Fransızcadan da geçti bu. Mesela portföy diyoruz. Föy, folyanın İtalyanca folya, yaprak kelimesinin föy Fransızcası. Portföy, föy taşıyan, yaprak taşıyan cüzdan. Milföy, o ne? Bin tane yaprak. Hani ince ince ya. Bir de bazı kelimeler değişiyor. Mesela biz kırk ayak diyoruz. Abi bir şeyi sayıp nasıl bu kadar... İşte köylü sayamaz. Bizimkiler kırk ayak demiş. Fransızlar santiped yüz ayak demiş. İtalyanlar mille piedi.
Bin ayak. Mille piedi.
Mille piedi demişler. Yani şimdi lan kırk nere bin nere. Ayaklar aynı abi. Oturup saysanız da şunu.
Ama işte kültürler arasında farklı anlayışlar var.
Sizin gönlünüz zengin kardeşim.
İşte renkler, biraz önce diyorduk ya, renkler farklı anlaşılıyor.
Evet abi mesela yumurtanın sarısı mı kırmızısı mı?
İşte kırmızısıdır.
Sence?
Ben turuncu diyeceğim hocam.
Turuncu. Ben de turuncu derim.
Tam ortada yer alayım.
Yumurta sarı mıdır, turuncu mudur, kırmızı mıdır yani?
Ama yani genel dilimizde yumurtanın sarısı denir.
Yumurtanın sarısı. Mesela siz şeye de pomodoro demişsiniz. Altın elma domatese. Domates kırmızı. Altın da kırmızıya saran bir sarı ama herhalde domatesin çeşidi mi farklıydı ya da belki de çok değerli mi gördülerdi ama değil yani. Çünkü domatesi ilk aldıklarında, ilk geldiğinde kimse yemek istemiyor. Asidik olduğundan mı?
Asidik olsun.
Olduğundan zehirlenme falan.
Evet, zehirli olabileceğini düşünüyorum.
Hatta meşhur bir hikaye vardır. Adamın biri Philadelphia'da mı ne? bin sekiz yüz otuzlarda ben domates yiyeceğim diyor. Başka şehirlerden geliyorlar izlemeye, bakalım ölecek mi diye. Ve Katolikler bunun şeytanın bitkisi olduğunu söylüyor. Protestanlar da Papa'nın bitkisi olduğunu söylüyorlar. Yemiyorlar. Bayağı direniyorlar. Dolayısıyla kıymetini anladığımız
Bir de yani altın sonuçta, yani domatessiz bir İtalyan yemeği yok yani.
Evet. Başka gene böyle argo kelimelerden kalantor. Kalantor abi galantuomo yani gentleman. Gene çaçaron, çaçaron gibi konuşmak. Çaçarone bunun şeyi. Bu da chiacchierare, gevezelik yapmanın bir diyalekti. Çaçare, çaçaronluk yapmak. Mortu çekmek, morto olmak denir. Mort dersen Fransızca, morto dersen ölüm, ölmek için kullanılır.
Argo'da çok kullanılan Serhat'ın bazı arkadaşları vardır öyle konuşan kesin.
Ama mortu çekmek derse Fransızcadan gelir. Fiyasko var. Fiyasko flask diye de geçer. Bir tip şişe. Fare fiyasko şişe yapmak. Yani bir işte patlayınca birine bir şişe alıyorsun ya. Oradan geldiği tahmin ediliyor. Ama fiyasko İtalyanca değil mi? Şişe demek.
O büyük şişeler.
Büyük şey. Flask diyoruz işte İngilizce.
Yani şarap büyük şişeler yani.
Hazır demişken.
Falso da aynı şekilde. Falso da yanlış demek yani zaten. Yanlış, hat, sahte değil mi?
Sahte.
<laughs> Topa vuruştaki falso da sahte bir.
Sahte vuruş. Evet, kandırıyorsun milleti. En son şans oyunları da tam kumar değil ama mesela piyango, bianco. Beyaz, ilk şeyler beyaz olduğu için oradan geliyor. Bianco. Tombala da tombola. Bak Michelangelo sen küçük ünlü uyumunu biliyor musun?
Küçük?
Ünlü uyumu. Oğlum program çekiyorsun sen ne okuyorsun? <laughs> Adam öyle bir şey yaptı ki bir dakika bir şey.
<laughs> Tombala tombola'dan geliyormuş. Ama tombola diyemiyor Türkler. Niye? İlk hece hariç Türkçe'de o olamaz abi. Buna küçük ünlü uyumu diyoruz.
Evet.
Biliyor musun bunu?
Yok, bu şey de Türklere doğal gelir ama bana hiç doğal gelmez. Zaten ben hep bazen konuşurken yani ses uyumu tutturamıyorum yani.
Bunu Türkler de çok yapıyor başka dillerde. Mesela şimdi Maduro bugün itibariyle bir darbe marbe, seçimi kaybetti bırakmıyor falan şey. Herkes Maduro yazıyor. Abi Maduro olgun kadın demek, çok pornografik bir şey. Herkes Maduro diye paylaşıyor. Bir şeyin O ile A olması çok farklı. Mesela Türkler de onlar da hep yanlış yapıyor. Bir kelimeyi alıyor abi. Mesela Casanova diyor. Anlatabildim mi? A ile O tut, akord etmiyor, tutmuyor. Alırken de mesela Gancho'yu almış, kanca yapmış. Gancho yani o. Cinsiyetini falan hep değiştirmiş.
Bizde kelimelerin cinsiyeti olmaması lazım.
Evet, bizde kelime cinsiyeti çünkü biz niye mantıklı insanlarız?
Kelimelerin cinsiyeti olması ne demek zaten? Biz bunu anlayamıyoruz ki.
Valla biz bunu çok tartıştık bazı arkadaşlarla yani. Ya bir kelimenin nasıl cinsiyeti olabilir abi? Niye cinsiyeti var kelimenin? Bana bunun mantığını anlatır mısın?
Yani bu kadar pagan bir geçmişiniz varken yani eşyaların bir tabiatı var. Yani eşyaların aynı zamanda bir cinsiyeti var ya da cinsiyetsiz.
Mantığını söyler misin peki? Nedir o cinsiyeti yani? Yani mesela güneş neden erkektir de?
Yani harf uyumu mantığı var mı? Yani Türkçe'de kullanılan.
Hayır ama bak o bir sesin mantığı var.
Yani şimdi sen ama, böyle anlatırken yani mantıkmış gibi söylüyorsun ama yani
Ama tamam. Hayır oğlum var tabii ki mantık. Abi neden? Peki şunu söylüyorum. Eğer eşyaların tabiatı varsa kardeşim. Neden sonu mento ile biten her şey erkek, Siyon'la biten, tio ile biten Latince'de, Fransızca'da Siyon'la giden her şey kadın. Yani bütün fikirlerin kadın tabiatı mı var ya da yani bir kısımda bunun sese göre. Demek ki bir mantığı yok.
yani işte şimdi dil evrilirken tabii ki mantığı aramak da biraz şeyde.
Hayır sen çocukken şimdi ama çocukken öğreniyorsun mesela. Bu güneşe bakınca böyle sakallı bir adam mı görüyorsun ya? Bunu ben anlayamıyorum.
E zaten mesela işte heykellere bakarsan Roma'da da Apollon erkektir yani.
Tamam Apollon.
Şimdi güneş de bu penna yani bu kadın.
Peki babam bu ne? Kadın mı erkek mi?
Pennarello erkek.
Yani demek ki bir takım yani kalemleri tuttunuz kardeşim, birbiriyle karşılaştırdınız.
Keçi.
Bir kısmını kadın, bir kısmını erkek olarak mı?
Ya şimdi öyle evriliyor. Kelimeler evriliyor ama
Demek ki bir mantığı, bir tutarlılığı yok. Hala bundan vazgeçebilirsiniz.
vazgeçebiliriz. Peki.
iki bin yıllık <laughs> Latin kültürüne şu anda katkıda bulunuyorsunuz.
Abi Latin kültüründe üç tane var. Nötr de var.
Nötr de var. İtalyanca nötr unutuldu ya da
Ama bütün Fransızca'da da İspanyolca'da da unutuldu. Hiçbirinde yok.
ya unutuldu. Yani onu biraz daha şeyde.
Ve nötr kelimeler iki tillikte mesela mer, la mer Fransızca, il mare İtalyanca, İspanyolca el mar ama eskiden la mar da diyorlarmış herhalde yerel şeylerde. Yani bazı şeylerde cinsiyete tam bir şey yakalayamadınız tutarlılık. Bunu düşünün.
Peki söylerim ben büyüklere.
Bu hakikaten yani çok rahatlayacaksınız. Bak bizde bir tane var o. Evet arkadaşlar, bir etimolojinin daha sonuna geldik. Bugün özel konuklarımız vardı. İtalya'dan sizin için özel, ya, yalan hayır, Üsküdar'dan getirdik. Yani böyle işte hidden gem, saklı mücevherlerimiz var. Yani hiç kim inanır? Zelef Kamil'in orada nerede oturuyorsun sen? Daha adresi de söyleyeyim de bassınlar seni. <laughs> Görüşmek üzere.